Sıra Sende 16 ile devam ediyoruz ama bu soru artık senin için çok kolay bir hale aldı. Neden? Çünkü zaten biraz önce arkadaşlar çözdüğümüz soruda bu soruyla ilgili bolca ipucu verdik değil mi? O zaman 2020 yılının yani Şubat ayı kaç gün sürmüştür diye ben düşündüğümde ne yapacağım? Benim için 2020'nin önemli olan yeri neresi arkadaşlar? Tabii ki son iki basamağı, onlar ve birler basamağı. Burası 4'ün tam katı mı? Evet, 4'ün tam katı. 4'ün tam katı olan yıllarda Şubat ayı kaç gün çekiyordu arkadaşlar? Tabii ki 29 gün çekiyordu. O zaman yani geçen sene 2020 yılında Şubat ayı 29 gün çekti. 2020 yılı artık yıldır. Değil mi arkadaşlar? Bu bilgiyi de öğrendikten sonra ne yapıyorum? 17'ye geçiyorum. Seni orada bekliyorum.